Milleti kavga ettirmeyin buraya.
Yok dur, sakin ol abi.
Siz milleti kavga ettiriyorsunuz.
Bir saniye müdahale etme.
Vatandaşı veriyorsunuz birbirine.
Hayır.
Yok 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 öyle bir şey yok.
Burada kavga eden var.
Vatandaşı birbirine veriyor bunlar.
Bir saniye ya. Provokatörlük yapma.
Hep birlik beraberlik için olur.
Hayır. Bir saniye ya. Bir çekil. Bir çekil.
Oradan sonra da veriyorlar şeyler.
Ya bir çekil ya.
Oradan sonra da veriyorlar
Yok yok.
Hemşerim.
internete.
Hemşerim bir çekilsene.
Milleti bana yaptılar.
Ya sana bir şey yapan yok.
Verdiler internete, oradan sonra bana acayip
Yasak değil ki.
Ya hemşerim.
yorumlar, küfürler, bilmem neler.
Hemşerim. Bak bir sakin olur musun?
Hemşerim, milleti birbirine vermeyin.
Bir sakin olur musun?
Milleti birbirine vermeyin.
Burada bak AK Partili abi.
İş mi iş mi? AK Parti AK Parti lazım değil.
Bir sus, bir dur.
Biz kardeşiz.
Tamam.
Parti marti yok.
Bak ya bir durur musun?
Milleti birbirine vermeyin. Ben durmam.
Ama sen bak sen yapıyorsun ama bak bunu.
Senin hakkın yok böyle bir şey. Sen burada milleti birbirine veriyorsun.
Ama bak yanlış yapıyorsun.
Bak bunu devam et.
Bak burada birbirine giren var mı?
İnmişsin sokağa. Bak arkadaşlar.
Susun bir saniye.
Arkadaşlar bunlar inmişler sokağa.
Ya bir daha bir saniye.
Milleti birbirine veriyor. Kavga ettiriyorlar.
Ya insanların konuşmasını
Pardon, birbirine değil burada. Bir dakika, bir dakika,
Beni geçen gün kavga yaptı bunlar.
istemiyorsun.
bir dakika.
Attılar şeye internete. Bir dakika.
Bir dakika.
Attılar internete.
Ne demek?
Alttan bana acayip küfürlü yorumlar. Bana bak. Ben Rizeliyim.
Eyvallah.
Bize küfür günahtır ama soğumak serbesttir. Bana o yorumlarda küfür edenlerin hepsini soğuyorum.
Küfür etme, bayanlar var. Bayanlar var, gerek.
Bir dakika.
Ben
Pardon. Geçen hafta ben buraya geldim.
kardeşim, milleti birbirini doğuş ettirmeyin.
Bak burada geldi.
Biz hep kardeşiz.
Bir saniye.
Ben sizin işinizi biliyorum.
Dur abicim. Abicim bir saniye.
Ama devlet var ya devlet.
Bak bir saniye bir dinler misin?
Sizi nasıl sizi buralara bu milleti birbirine veriyor, görmüyor. Ben hayret ediyorum.
Abicim sakin olur musun? Sakin ol.
Sakin olmam.
Sakin ol.
Hep şov yapıyorsunuz.
Bak burada AK Partili bir
Her zaman bunu yapıyorsunuz.
Ya burada herkesin bir konuşma söz
abi. Bak konuşuyor bak.
Kardeşim var da ben de onu demiyorum.
hakkı var. Bir dakika.
Kavga ettiriyorlar milleti. Kavga ettiriyorlar.
Kardeşim kavga yok. Niye?
Kavga ettik mi?
Var, var. Var.
Kavga eden oldu mu?
Biz seninle kavga ettik mi?
Aha ben göster.
Bak.
Ama bak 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 beni kavga ettirdi. Gel göster.
Kaç para abi bu telefon? Kaç para bu telefon abi?
Ya biz yarım saat
Kavga ettiriyorlar diyorum, ettiriyorlar.
ya.
Abicim ben şimdi telefonumu kaydını yeniletmeye gidiyorum. Seninki benimkinden pahalı. Kaç para bu telefon?
Ben bir şey demedim ki ya. Bize kavga.
İyi de kaç para?
Ya biz yarım saattir
Bak,
Bak 500
tartışıyoruz.
bak dinle bir dinle abi.
liradı, 500 lira.
Abi dur.
He.
Bir dakika dur. Bak biz yarım saat
Bak dinle bak.
500 liralık.
dinle beni.
Bak dur.
Yarım saattir tartışıyoruz. Bak
Bak dur abi.
He, 500 lira aldım ben.
konuşturmuyor be abi.
Çocuk aldım ben.
Abi bir dinle.
He.
Abi yarım saattir tartışıyoruz. Oradan bana laf söylüyor. Ben buradan işte kavga etmedik.
Hakaret var mı?
Bak.
Abi ya kavga yapma sana göstereyim.
O yanlış adama denk gelmişsin sen.
Ne olur mu ya? Bak abi ben sana göstereyim ya. Ya beni kavga ettirdiler.
Abi 500 tane kanal var.
Bak
Abi bir dakika.
Antalya'dan bugün geldim ya.
arkadaş bak sizin ben niyetinizi biliyorum.
Allah Allah.
Milleti birbirine vermeyin.
Niye kırılsın millet ya?
Ya kardeşim.
Konuşuyor herkes.
Arkadaşlar parti purti bize lazım değil. Birliğinizi beraberliğinizi boşmayın.
Sen konuşma konuşma, hiç röportaj verme.
Sen hiç konuşma, ben kötü bir şey mi dedim?
Ya bir dakika dinle
Ya
Bak gelmiş kavga
ya.
kötü bir şey mi dedim?
ediyorsun ama.
Birliğinizi beraberliğinizi boşmayın diyeyim.
Kardeşim vatandaş, vatandaşın görüşü.
Hangi vatandaştan ben de vatandaşım da.
Hepimiz vatandaşız.
Ben de bunlar kardeşlerim, ben kardeşlerime diyeyim.
Ya sen vatandaş değilsin.
Sana demiyorum.
Gel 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 gel. Konuşsun
Allah Allah.
Sana demiyorum, ben bu kardeşlerime diyorum.
bunlar, gel gel.
Sana ben bir şey demiyorum. Ben buradaki vatandaşlara diyorum ki
Yani bu arkadaş,
Bak bir saniye, bak ne diyor?
arkadaşlar birbirine girmeyin.
bak bu arkadaş vatandaşla röportaj yapamayacak mı?
Dur.
He? Ulan milleti birbirine veriyorlar, imişte sokağa yapmayın.
Yapamayacak. Ya kimle kavga ettik ya?
Senin iznin var mı abi?
Ya polis nerede duruyor?
Allah aşkına söyle ya.
Bu devlet nerede duruyor?
Polis karışmıyor.
Bu devlet nerede duruyor? Milleti birbirine. Ulan beni ha diyeyim sana. Ulan Allah ha bunu bir inceleyin de.
ATV bunlar yapmıyor. ATV yapıyor onu ya.
Ulan hangi ATV yapıyor ya?
Ya bak dinle bak.
E bunlar hepsi yapıyor. Aa, ben ATV gördüğüm yok. Aa.
Bana bak, ben polise dedim ki bir dakika konuşturmuyor ya.
La sana ben atmadım sonra beni. Bana acayip yorum yapıyorlar. La bana bak, bana kötü yorum yapanın.
Abi.
Bana kötü yorum yapanın.
Ben polise dedim ki bu röportajlarda bazen kavga çıkıyor.
Ya buraya polis yok ki.
Dinlemiyor. Anlatıyorum ben.
Ula bu milleti birbirine veriyorlar ya.
Ya kafa böyle anlamıyor ya.
İnsan değil misiniz ya?
Ya sen yapıyorsun ama şu anda.
Ula biz kardeşiz, kardeş.
Ya burada birbirine düşen yok.
Ya bir dakika ya.
Biz var. Aha ben sana diyeyim, hep sokağa inmişler birbirine veriyorlar.
Ulan hiç konuşturmuyor arkadaş ya.
Sen gelinceye kadar insanlar konuşuyordu ya.
Hiçbir şey yoktu ya.
Ula biraz sonra kavga başlayacak.
Hayır olmaz.
Bak.
Söyleyemeyecek miyim burada?
Ya söyle de kavga ettiriyorlar, kavga.
Tamam. Kavga olmaz.
Yok yok kavga yok.
Yukarıdaki duysun, Ankara'daki duysun.
Vallahi çok kavga oluyor ya. Ya
Dayı polis geldi, polis geldi, polis
Peynir.
nerede polis?
geldi.
Ha geldi polisler.
Aa burada, burada.
Ulan polis gel buraya bakayım.
Gel, gel, gel. Buraya gel.
Aa polis.
Ya kardeşim siz iki kelime sarf edemiyor musunuz? Polis karışmıyor, kanunsuz bir iş değil diyor. Röportaj yapıyor.
Dayı röportaj yapma serbesttir sokağın Milletin halini gösteriyorlar.
Ya bu nereden geldi bu adam ya vallahi. Vallahi nereden geldi bu ya?
Millet ne olursa onu gösteriyorlar adamlar ya.
Kardeşim röportaj da yapacaksın, milletin görüşünü de alacaksın, her şey olacak ya.
Vallahi
Ya o rahatsız ya, vallahi rahatsız o.
dayı milletin son hali ne olacak? Ekonominin sıkıntıları.
Ben size o kadar çok şey anlatacağım ki hiç fırsat kalmıyor.
Yani bu gidişle giderse göreceğiz galiba.
İnsanlar biraz sabırlı olsa.
Kardeşlerim, öyle şey yapmaya hiç gerek yok.
Bak.
En güzeli Sözcü gazetesini okuyun.
Memleket nereydi abi?
Filistin ben Gaziantep.
Her gün Sözcü gazetesini okuyun. Fox TV haberlerini izleyin. Halk TV haberlerini sürekli izleyin. Bakın kimin yanlış yaptığı, kimin doğru yaptığını anlayacaksınız.
Hayat vallahi yanlıştır.
Herkes istediği kanalı seyredebilir, serbest. Kimse kimseye müdahale etmesin, herkes.
Ama hayat çok yanlış dayı ya.
Herkes yanlış yanlış kanalları seyrediyorsunuz.
Ekonomi bitti komple. Her şey pahalı, her şeye zam.
Onun için böyle tezata düşülüyor.
Yani imkansız şeyler sunuyorlar hayata.
Kardeşim bunu hepimiz yaşıyoruz. Bir tek sen mi yaşıyorsun?
Bir tek beni değil, herkes, bütün herkes yaşıyor zaten.
Hepimiz yaşıyoruz.
Herkes olduğu için.
Yani şimdi kim sihirli değneği olan gelip bu işi bitirecek mi, halledecek mi?
Ama bu duruma da bir dur demeleri lazım.
Sabredin biraz.
Bir lazım yani dayı buna da.
Başladılar, yeni başladılar.
Neye başlıyorlar dayı?
KDV %8'den 1'e indi.
Abi 20 yıldır buradalar, neye yeni başlıyorlar ya?
Dayı Suriye'de savaş bitmedi.
20 yıldır buradalar, neye yeni başlıyorlar?
Sen ne diyorsun?
20 yıldır aynı zamlar mı devam ediyor?
Adamlar burada Türkiye'yi
20 yıldır yükselişte, evet, zamlar yükselişte.
Olabilir, bu kadar oldu mu?
Bu kadar oldu.
Bak bir dakika.
Yüzdeye bakarsan bu kadar oldu abi.
Senin yaşın benim 3'te 1'im. Bir dinle.
Evet abi.
Lütfen dinleyin.
Tamam.
Ben 62 yaşındayım Allah'ın izniyle. Allah hepimize uzun ömür versin.
Allah uzun ömürler versin abi.
Siz o günleri görmediniz.
Abi onu görmedik de bunu görüyoruz.
Bir dakika abi anlatayım ama öyle geldim.
Bunu görüyoruz abi.
Bir dakika. Yaşadıklarımızı siz yaşasaydınız bizi çok iyi anlardınız.
Abi siz yokluk gördünüz değil mi?
Bir dakika. Yok değil bak. Doktor yok. İlaç yok. Sene kaç biliyor musun? 70-80.
Doktor bir dakika.
Hastaneye gidiyorsun 5 saat bekliyorsun hastanede 5 saat.
Doktor herkes bir anda konuşunca olmuyor.
Konuşturmuyorsunuz ya.
Ben bir söyleyeyim abi.
Tek tek dur. Abim anlatsın sonra sen
Sen bu
Tamam.
söyle.
yaşında, sen bu yaşında, sen bu yaşında gecenin saat 3.30'unda 4'ünde.
Tek tek. Tabii tek tek olsun.
Çalıştığım saatler evet.
Bir dakika babacığım ya hiç. Şimdiki gençlik var ya hiç tahammülü yok. Bir dinleyin, saygı gösterin ya.
Önceden var ya 10 milyona var ya neler kazanır.
Gecenin 3.30'unda 4'ünde hastanede sıraya girdin mi yoksa şimdi koltuğa oturup kendini ekrandan mı izliyorsun?
Cevap vereyim mi?
Ver bak.
Gece 3 değil sabah 12'den 5'e kadar bile bekledim, giremedim. Devlet hastanesinde şu anda stok diyorum.
Ne zaman girdin?
Devlet hastanesinde şu anda gidemiyorsun.
Nasıl?
Mesela benim bir ameliyat olmam lazım. Ben illa özele gideceğim. Şu anda onun için çalışıyorum mesela. Para bulmak lazım.
Alakası yok. Devlet hastanesi yapmıyor mu?
Öyle abi. Öyle. Devlet hastanesi yapmıyor şu anda. Ben hatta konuştum, dedim ki niye randevu bulunmuyor?
Nasıl yapmıyor? Sana belli bir zaman verecek.
Ya devlet hastanesine girebiliyor musunuz? Randevusuz kesinlikle almıyorlar randevu.
Sonraya. Diyorum
Dayı senin zamanında
Herkes randevu almak zorunda.
Ne kadar randevu alıyor?
Her
Ne kadar süreye randevu alıyor?
en fazla bir ay sürüyor.
10 gün sonra, 15 gün sonra, 2 ay sonraya bile randevu veriyorlar.
Bir hafta 15 gün.
Ne diyorsun?
Yaşamadınız.
abi doktorluğu Tayyip Erdoğan mı buldu? Doktor zaten hep vardı.
Ne alakası?
Önemli olan gidebilmek ama gidemiyorsun şu anda.
Ben Türkiye'nin yaşadığı kriz döneminde şimdi de kriz yaşıyoruz.
Randevu alamıyorsun.
Dayı
Evet.
Ekonomik kriz yaşıyoruz.
Ama dünya genelinde de mi abi bana? Tam dünya genelinde de var.
Dünya geneli dememe gerek yok. Amerikan tarihinde ilk defa 2021 senesinde Amerika'da enflasyon %7'ye çıkmış.
Ve adamlar çıldırıyor şu anda.
Amerikan tarihinde.
Adamlar çıldırıyor. Adamlar çıldırıyor. Bizde %80 biz alışmışız.
Çıldırmaya gerek yok. Amerika tuşa bastığı zaman trilyon dolarlar basar. Senin öyle bir yetkin yok.
Öyle bir tuş hiçbir yerde yok abi.
Ne diyorsun?
Adamlar ürettiği için kazanıyor paraları bir kere.
Amerika karşılıksız trilyon dolarlar basıyor. Bunu öğren, o zaman gel konuşalım.
Öğrendiğim için konuşuyorum abi.
Evet. Trilyon dolar.
Adamlar niye karşılıksız? Çünkü değerli
Bir dakika.
Diyor ki
parası zaten.
Bir dakika.
enflasyon oluşturur diyor arkadaş.
Bir dakika.
O karşılıksız para diyor.
Karşılıksız para enflasyon oluşturur. Nasıl karşılıksız basıyorlar ki?
Amerika'dan bahsediyorum.
Amerika'nın enflasyon oranı şu an %6. Bizde %38'lerde. Demek ki biz karşılıksız para basıyoruz.
Karşılıksız bastığı para, Amerika'nın dünyada doların reel para olması, reel para olması, Amerika'ya kimse hesap soramaz.
Şöyle gelsene.
Amerika bizi kıskanıyor mu şimdi?
Ben öyle bir şey demedim kardeşim ya.
Dolardan bahsediyoruz. Amerika bizi kıskanıyor mu?
Ben diyorum ki Amerika böyle bir düğmeye bastığı zaman trilyon dolarlar basar. Sen basamazsın.
Biz kuvvetsiz ülkeyiz o yüzden.
Çin de basamaz.
Tam o düğmeyi
Rusya da basamaz.
Biz güçsüz ülkeyiz.
Neden basamaz biliyor musun?
Rusya basar. Bak Ukrayna'ya basıyor Rusya şimdi.
Bir dakika. Neden basamaz biliyor musun?
Niye basamaz?
Altının olduğu kadar basarsın rezervin.
Ama Rusya'da yok mu?
Amerika reel para olduğu için dünya...
Rusya'da yok mu şimdi?
Abi biz kimseyle konuşamayız ya.
Rusya'da altın yok mu?
Ay o zaman Almanya'da öyle.
Ben
Siz biliyor musunuz ki dış ülkelere bizim Türkiye'nin ne kadar borcu var, ne kadar?
Almanya her sene 80 milyar avro fazlası veriyor.
Bu borçları kim nasıl ödeyecek? Nereden ödeyecek?
Niye veriyor?
Amerika bizim için önemli değil ki.
Para basmanın yanında yaptığı ihracatlarla.
Türkiye önemli. Biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Onlar.
Eyvallah.
Yani şimdi
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Çok güzel bir tartışma oldu. Rizeli abi gelinceye kadar. İyiydi. Hepinize sağ olun, var olun.
gitti mi? Polisler mi aldı götürdü?
Şikayet etti polis.
Polisler mi aldı götürdü?
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Ben Rizeli dayıya üzüldüm ama.